Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım Mehmet Bey. Ne kadar süredir bu sektörün içerisinde? Şimdi bir nesilden nesile gelme durumu var.
Evet.
Dededen aldığınız bayrağı siz devam ettiriyorsunuz ama biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, doğrudur.
Geçmişimizde neler yaptık, şu an neler yapıyoruz?
Geçmişimde zaten ben medreseden yetişmeyim. Benim babamdan kalmadır.
Hı hı.
Bu dedelerimizden gelme bir sistemdir.
Aha.
Dedem yaptı, babam yaptı, amcam yaptı, halam yaptı.
Hı hı.
Aynı şekilde de halam Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın meşhur Hacı Anası diye geçiyor.
Hı hı. Çok güzel. Aha.
Genel olarak burada biz bitkiden katı gıda olarak ne diyorlar, yardımcı gıda veya ek gıda diyelim buna, ek gıda olarak geçiyor.
Ha, ek gıda aslında. Hı hı.
Alternatif tıp da aynı zamanda geçiyor. Bu alternatif tıptan devam ediyoruz.
Hı hı.
Yani burada kadın hastalıklarından olsun, erkeğin hastalıklarından olsun, yani bütün hastalıklara bakıyoruz. Evet.
Peki ileriye dönük hedeflerimiz var mı? Bundan sonrası için neler yapıyor olacağız? Neler var aklımızda?
Bu şekilde şu anda devam etmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
İleride çocuklar okumuşlar, hepsi öğretmen olmuşlar. Yani kimisi öğretmen, kimisi bilgisayar mühendisi, 2 yıllık bilgisayarı bitirmiş, kimisi de şu anda herkes kendi mesleğini almışlar.
<laughs> Çok güzel. Kendi mesleklerini ellerine aldılar.
Bir tanesi o da çalışıyor.
Hı hı.
Bakalım onun ne olacak? Onun yeni liseyi bitirmiş. Bu sene lise bitir.
Aktarmayı düşünüyor muyuz onlara bilgilerimizi?
Aktarıyoruz, aktarıyoruz.
<laughs>
Yalnız yaparlar mı, yapmazlar mı? O meçhul.
Güzel. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler. Çok sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de bizi izlemeye devam edin.